Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizinle birlikte gerçekten güzel bir etkinlik var. Gönül İsteği etkinliği. Onu oynayacağız ve ben bu etkinliği daha öncesinde görmemiş olan arkadaşlar için bir ufak tanıtım yapacağım. Elimden geldiğince nacizane kafanızdaki soru işaretleri kaldırmaya çalışacağım. Şimdi Gönül İsteği etkinliği gördüğünüz gibi şu efsanevi anahtarlarla oynanıyor. Göstereyim hemen şurada. Bu hükümdar anahtarlar, anahtarları ile oynanıyor. Peki bu hükümdar anahtarları ne? Daha öncesinde hiç görmemiş arkadaşlar için şöyle bahsedeyim. Bu hükümdar anahtarları arkadaşlar K V K üçe siz girdikten sonra normalde han kısmınızda işte biliyorsunuz işte gümüş, altın, kristal anahtarlarla açtığınız sandıklar var. Yeni bir bölüm ekleniyor. Efsanevi sandıklar bölümü. Bu kısımda girip harcayabildiğiniz yeni bir anahtar sistemi geliyor. Bu anahtarları K V K üçteyken çok nadir farmlayabiliyorsunuz, kasabiliyorsunuz. Nasıl kasıyorsunuz? İşte sallıyorum Kore, Japonya, Fransa, Osmanlı İmparatorluğu gibi etkinlikler geldiği zaman kültürel. Bunlardan beş tane alıyorsunuz ve bunun dışında çok nadir bazı etkinliklerden elde edebiliyorsunuz bunu. Ama şöyle bir dipnot geçeyim. K V K dörde geçtiğiniz zaman bazı birkaç önemli etkinlik, özellikle iki haftada bir seyreden savaş yolu gibi etkinlikler ki on altı tane alıyorsunuz oradan. O tarz etkinliklerden çok daha fazla almaya başlıyorsunuz. İlk fetih sezonuna girdikten, e, oynamaya başladıktan sonra ama K V K üçte biraz nadir düşüyor bu sandıklar. Peki ben bu sandıkların neden biriktirdim, neden bu kısmı oynamadım diye sorarsanız bu kısmı bir inceleyelim. Bu kısımdaki olay şu arkadaşlar. En son bakın Ragnar Prime'ın kafasını alabilecek şekilde, yani Arthur ve sonraki komutanlar ve birkaç komutan burada yok. Bu bahsettiğim komutanlar dışındaki tüm komutanlardan birer adet kafa alma şansınız mevcut burada. Gördüğünüz gibi yüzde bir, yüzde sıfır dört geçiyor. Onun dışında taş maş veriyor ki ben çoğu zaman çevirdiğimde, ki her gün size bir free beleş çevirme hakkı veriyor. Ve ben çoğu zaman çevirdiğimde maalesef e, çok kafa görmüyorum, yani kafa aldığımı görmüyorum. iki yüz tane toplamda da çevirdiğiniz zaman ne yapıyor? Size diyor ki buradaki komutanlardan herhangi birini seçebilirsin. Sana buradaki komutanların her istediğinden hangisini istiyorsan on kafa vereceğim diyor. Etkinliğin sistemi bu şekilde. Ama bana bu etkinliği oynamak yerine bu e, elimdeki anahtarları gönül isteği etkinliği oynamak daha mantıklı geldiği için ben gönül isteği etkinliğine bunları biriktirdim. yüz doksan adet var. Bugün de bu anahtarları açacağız ama alt tarafta ben daha öncesinde hiç yüz üstü oynamadığım için alt tarafta bugünkü hak yüz diye gösteriyor. Muhtemelen iki gün üst üste ben oynar, videoyu editler, o şekilde size sunmaya çalışırım. Şimdi peki diyeceksin ki gönül isteği etkinliği matematiği nasıl, durumu nasıl? Benim kendi kafamda kurduğum sisteme göre gönül isteği etkinliği daha iyi bir etkinlik. yüzde yirmi yedi ihtimalle, yüzde yirmi yedi ihtimalle bu beş komutan kafasından bir tanesini alabiliyorsunuz. Çok düşük bir ihtimal, yüzde birin altında bir ihtimalle ise de bu beş komutan herhangi birinden on kafa alabilme şansınız var. Her on çevirdiğinizde de bir tane efsanevi komutan heykeli alabilme garantisini size veriyor. O sebepten dolayı da Yani oransal olarak bakıldığı zaman diğer etkinliğe oranla bence bu etkinlik çok daha iyi ve burada daha güzel olan bir şey var. Diğerinde siz çekiyorsunuz, rastgele bütün komutan neredeyse listesinden bir tane komutan heykeli veriyor size. Veya iki yüz yaptığınız zaman istediğiniz bir taneyi seçiyorsunuz. Ama burada sadece istediğiniz komutanların heykelini size veriyor. O yüzden e, çok daha hani özellikle komutan heykeli olmayan hesaplar için çok daha mantıklı gördüğüm bir etkinlik. Şimdi etkinliğin sisteminden biraz daha detaylı bahsedeyim size. Size diyor ki beş tane komutan seçebilirsin. Bu arada buradaki komutanları çok beğenmedim. Yani bu bir gerçek. Ama ben kendi kişisel perspektifimde nasıl bu beş komutanı seçtim? İskender standart zaten. İskender İskender'dir Alex her zaman. Alex'i aldım. Piyadede gördüğünüz gibi komutanlar bu şekilde. Liu Cham, Scipion Max'tı. Ben dedim ki Alex seçeyim. Çünkü Alex gerçekten iyi bir komutan. İkinci olarak Heraklius seçtim. Zincir barbar atıyorum. beş bir bir zaten Heraklius. Biraz daha yatırım alsa benim için hiçbir sıkıntı yaratmaz. Çünkü hala metada olan güzel bir komutan. En kötü ihtimalle daha iyi zincir atarım. Artemisia, William ve kimsin lan sen?
Sen kimsin lan? Ha, robot. Tamam.
Maurya diyelim buna. Maurya'yı neden seçtim peki? Benim bu komutanlarla ne işim var diye sorarsanız. Ben bunun üçünü seçme sebebim şu. Bu üç komutan bende yok. Ve gördüğünüz gibi benim şu anda mevcut fetih sezonu K V K'mda burçlarda e, bu komutanlara ihtiyacım var. Bu sebepten dolayı seçtim ki oynarken eğer bu komutanlar çıkarsa yerlerine farklı komutanlar ekleyeceğim. Genel olarak bu beş komutanı seçtim. yüz adet çevireceğim. Umarım güzel kafa alırız. Yani benim burada hiç böyle şundan çok gelsin, bundan çok gelsin gibi bir amacım, e, hedefim yok. Başlangıçta bunu söyleyeyim. Ama şu üç komuta en azından elde edebilirsem benim için K V K'da burçlarını açmak açına, e, adına bir pozitif olur. O zaman genel olarak sistemi de bu şekilde. Başlayalım çevirmeye. Bakalım ne verecek. Ücretsiz açtık yine beleşi. Bir tane mesela ne verdi? Heraklius verdi. Çok iyi. Onunla açalım. Ne verdi? üç tane kafa verdi. Geriye kalanlar yıldız ve kaynak verdi biraz. üç tane kafa on tane anahtardan bence gerçekten iyi. Bir daha bastık. Bakın dört tane kafa aldım. iki Alex aldım, bir William aldım, bir Artemisia aldım. Bunlar bu arada onar kafa olduğu zaman hemen gidip onların yerine başka bir şey koymam lazım. Arada bir kontrol edeceğim o yüzden. Bakın beş tane kafa verdi. on çevirmede beş kafa aldım tekrardan. Bir tur daha çevirelim. Yine bir Alex. on x Alex verdi mesela. Bakın. Aa, on x Artemisia da verdi. Çok iyi. Bayağı iyi geldi. Ne bu? Yani ben şu ikisinden yirmi kafa artı bir kafa da burada aldım. yirmi bir kafa almış oldum totalde ki gerçekten çok iyi. Hem Artemisia'yı almış oldum hem de Alex'i on kafa almış oldum. Şimdi ben Artemisia'yı e, elde ettiğim için, elde ettik değil mi kanka seni? Neredesin?
Evet arkadaşlar, bul-, bulmaya çalışıyoruz. Evet, elde etmişiz. Bu sebepten dolayı ne yapacağız? Bakın hemen Lilith, Lilith hemen araya girdi. Kardeşim dedi. Selamun aleyküm yaptı bana. Ee, uzak durur musun kardeşim benden? Bir, bir dakika, bir dakika. Neredeydi? Etkinliğe giremiyoruz. Şimdi ben buradan Artemis'i çıkartacağım. Onun yerine farklı bir şey koymam gerekiyor. Evet, bunu videodan önce keşke düşünseymişim. Ama mantıken e, biraz bakmıştım. Buradaki komutanların herhangi bir başkası benim burç görevimde olmadığı için ben buraya bir Zuge koyacağım. Zuge koymamın sebebi de şu, veya hatta şunu da söyleyeyim. Bu beş komutanı sırayla koymanızın bir anlamı yok. Yani birinciden de atabilir, beşinciden de atabilir. Hiç sırasına takılmayın. Zuge koymamın amacı da kendi hesabım adına konuşayım. Ee, zincir barbar yaparken kullanabilirim. Çünkü benim Zuge'mde hiç kafa yok. Yani bir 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 sadece Zugem. Ama onun yerine biraz geliştirebilirsem ileride zincir için yatırım amacıyla kullanabilirim. Onun dışındaki komutanlara baktığım zaman hiçbirinin e, bu hesap için şu anda ileriye dönelik bir dönü, dönük bir yatırım olabileceğini düşünmüyorum. Zuge'yi koyduk. Bastık tekrardan on tane. Ulan ötekiler gelse şey yapamayacağız ya. Ne verdi? üç tane kafa verdi mesela Maurya'dan. Maurya'yı bu arada açabiliyor muyuz? Bu kadar kafa aldık. Ya gelse fark etmeyeceğim adamı yani. Öyle bir sıkıntımız var. Yok, herhalde açamıyoruz. Hemen bir daha girelim oraya. Böyle böyle biraz uğraştıracağım. Bir daha bastık. Ne verdi? Güzel, Alex verdi. Bir onlu Alex daha attı. Çok güzel attı ya. Alex gerçekten ihtiyacım olan bir komutan. Yani bir Alex'im olsun isterim. Her ne kadar Scipio'yu oynasam da muhtemelen Sunak Savaşı'na tek kıta çıkarken Büyük İskender'im Alex'im olsun. Alex koyar Liu Chang'in arkasına, öyle çıkarım. O yüzden güzel Alex aldım. Etkinlik şu ana kadar benim için gayet iyi ilerliyor. Yine bir Alex kafası verdi. Bir tur daha çevirelim. Bakalım ne verecek. Yine Alex kafaları yağıyor derken bir onlu Alex daha.
Son dört yüzlüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Alex Max mı geliyor arkadaşlar tek videoda? İnanılmaz. Şu, bu arada şeyi kontrol ediyorum arada. Yani kusura bakmayın. Diğer komutanlar on kafa olmuş mu diye giriyorum, kontrol ediyorum ki onların yerine başka bir şey ekleyeyim diye. Onu yapacağım mecbur aralıklarla. <laughs> Çünkü takip edemedim yani. Bir Alex kafası daha, bir William verdi. Birinci William. Onlu. Bugünün son hakkı. Bir onlu daha bastık. Ne verdi? Zuge verdi. William verdi. Heraklius verdi. Maurya verdi. Çok iyi. Bence gerçekten etkinlik e, beklememe değer bir etkinlikmiş. Ben yarın tekrardan bu videoyu editleyerek devam edeceğim ama şu ana kadarki kısım, yarıya kadarki kısım, yani editleyerek derken şöyle video devam edecek. Ben kalan yüzlüğü de e, yarın açmaya devam edeceğim. Çünkü etkinlik var. on tane alacağımdır oradan. Yarın kalan yüzlü, bir yüzlü daha açarız. E, oradan da ne kadar alacağımıza bakarız ama şu ana kadar ilk yüzlüden kesinlikle ben çok memnunum. Çok iyi komutan kafası aldım. Bakın Maurya da gelmiş hatta. Maurya'yı da açtık. Bunun yerine de farklı bir komutan koyar. Hatta şimdi koyalım diğer kısma geçmeden. Gene Gene peşin, yine kovalıyorsun ya kardeşim ya. Ya da koy, koyalım, koyalım. Maurya'yı çıkartalım buradan. Maurya'nın yerine ne koyabiliriz? Benim hesabım adına ne mantıklı gelir? Şöyle bir bakıyorum. Gorgo olabilir. Gorgo attık. Yarın buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, ikinci gündeyiz arkadaşlar. Dün yüz hakkım vardı sadece biliyorsunuz. Bugün de kalan yüz anahtarı açalım bakalım ne getiriyor ne götürüyor görün diye. Bu iki videoyu birleştireceğim. Bu şekilde atacağım. Dün bahsetmeyi unuttuğumda ufak bir ama önemli bir detay var. Onu fark ettim videoyu izlediğim zaman enayi olduğum için. Nedir? Bu etkinlik ne zaman geliyor diye kafanızda bir soru işareti olabilir. Bu etkinlik arkadaşlar hemen şu intikam kısmı açıldığı an, yani dördüncü seviye geçitlerin korumasının kalkmasına son on iki saat kala olan kısmı açıldığı an geliyor. Sabit, fix. Sadece bu etkinlik, daha doğrusu artık burada ne bu? Kayıt kısmı ilerleyip bu kısmı açtığı zaman hangi fetih sezonu K V K'sında olursanız olun, şu dağ harbinin açıldığı, ilk geçitlerin açıldığı kısım geldiği zaman, dolduğu zaman kayıt kısmı bu etkinlik geliyor. Şimdi şeye dönelim hemen. Nerede o? Ee, gönül isteğine dönelim. Hemen başlıyorum. Free ücretsizden başladım. Dün çok iyi attı. Ben baktım. Gerçekten çok iyi e, kafa atmış. Yani bugün daha azını bile atsa bence okey. Yine güzel iki tane Alex aldık. İki tane William alırsam William'ı kaldıracağım oradan. Bir de şeye dikkat ettim. En başa Alex koymuş olmamdan mı mütevellit bilmiyorum ama sürekli olarak e, Alex'in şeyini attı. Kaç tane William verdi orada bana ya? İki tane mi verdi acaba? Dur neyse şunu çevirelim de sonra bakarız. Bir onu da attık. Sürekli bana Alex'in onlusunu verdi. Ona dikkat ettim. Galiba William'ı doldurduk ya. Şöyle bir hızlısından bir bakalım şurada. Tamam, William burada. William'ı açmayalım. Kalsın öyle. Oradaki William'ı değiştirelim hemen. Bunu da yapıyorum ki William'ın devamına benim ihtiyacım yok. Sadece işte videonun dün bahsettiğim şeylerde şu an hatırlamıyorum dün ne dediğimi. Burçlardaki yetenek mevzularından dolayı bir telefon çaldı. Kusura bakmayın, hemen onu bir kapattım, hallettim, geldim. Şimdi bunun yerine koyduk, Gorgo koyuyorum. Neden Gorgo koyuyorum? Çünkü başka koyacak bir şey yok. Yani alsam bana faydası olabilecek bir şey yok. Mühendislik oynamayı yakın zamanda düşünmüyorum. Gelen kalan komutanlarda da Nevski vesaire ikinci bir süvari kıtası çıkmayı yakın zamanda düşünmüyorum. E, o zamana kadar da Nevski hayatta kalır mı Joan'la birlikte, Muamma vesaire, diğer lider komutanlar vesaire de bilmiyorum. Belki biraz Gorgo yaparım. İşte etkinlikte etkinlikte Osiris'te koyarım diye de bir Gorgo attık buraya. Şimdi hemen çevirmeye devam edelim. Bir onu da attık. Şu ana kadar hiç onlu almadım ama derken yine bir İskender ve üstüne bir tane de onlu Zuge verdi. Yani videonun sonunda gerçekten kaç kafa aldığımı söyleyeceğim size. O kısmı da kesip bir atarım ama gerçekten fazlasıyla kafa veriyor. Yani inanılmaz bence. Bence çok iyi.
Bunun nedeni de, birinci nedeni bence şu: her on sandık açıldığında garantili efsanevi komutan ya da heykeli çıkacak dediği kısımda bence şu efsanevi komutan, hani onlu verebiliriz sana demesi kısmından. Hani her onlu açtığımızda o ihtimalin tetiklenmesi. Çünkü diğer türlü yüzde sıfır nokta altı sadece çok düşük bir oran. Ya baksanıza üç kafa atıyor ki hiç fena değil. Yani on tane üç kafa bile hiç fena değil. Çünkü diğer etkinlikte oynadığınız zaman üç tane alıyor musunuz? Bence almıyorsunuz bile. Yine üçlü verdi. dört tane daha buradan aldık. Güzel yıldız atıyormuş bu arada. Yıldıza da ihtiyacım vardı. Burada açtık. iki tane verdi. Burada kötü verdi. Ama gerçekten buradan verip vermemesinin hiçbir önemi yok. Bence etkinlik gerçekten beklemeye ve oynamaya değer ki buradan da beş tane kafa almış olduk. Etkinlik beklemeye ve oynamaya değer bir etkinlik. Şimdi bir sonuç kısmı yapalım bu video ile alakalı. Nedir? Ben toplamda iki yüz adet hükümdar anahtarı kullandım. Ve bu iki yüz adet hükümdar anahtarında aldığım toplam efsanevi komutan heykeli sayısı yüz yirmi dört arkadaşlar. Gittim tek tek baktım, hesapladım, topladım. yüz yirmi dört adet efsanevi komutan heykeli almışım. Tümüyle tamamının toplamı bu yüz yirmi dört. Şimdi ben bu etkinliği önerir miyim? Ben bu etkinliği şöyle öneririm. Eğer hesabınız benimki gibi bir hesapsa, ben de gördüğünüz gibi sadece dört adet komutan max, bu da max, işte savaşta olduğum için uzmanlığı kapalı. dört adet komutanım maxlanmış şekilde ee, ve böyle gariban bir hesaba sahipseniz bu etkinliği oynamanızı öneririm. Bunun nedenlerinden bir tanesi şu: bakın ben mesela Alex benim işime yarayacak bir komutan ama bende olmayan bir komutan. Ben buna kafa basmak yerine gidip bu etkinliği oynadığım zaman bakın yüz on adet kafa toplamışım. Ben buna bu tarz etkinlikleri oynayarak üzerinde de on üç tane kafa var. Yavaş yavaş ilerlemiş yani Alex'im. Aynı şekilde videonun başında da söyledim. Zugi'yi ben ileride barbar zincir için kullanabilirim. Çok iyi bir komutan gerçekten. Bakın yirmi dört tane kafası olmuş. Gidip bunun ben birinci yeteneğini altmış kafa olduğu zaman beşleyip bunu gidip ileride T beş olduktan sonra barbar zincir için kullanabilirim. Yani benim gibi genç, az yatırım alan bir hesabı oynuyorsanız, yani tabii sizin perspektifinde genç olup olmadığı, ben bu etkinliği oynamanızı öneririm diğerine oranla. Çünkü diğer etkinlikte efsanevi sandıkları açarak bence kesinlikle iki yüz anahtarda yüz yirmi dört adet kafa kesinlikle alamazsınız. Burada çok daha fazla kafa düşürüyorsunuz ve ihtiyacınız olan komutanlara kafa düşüyor. Diğer etkinliği ne şartlarda oynayabilirsiniz? Eğer hesabınızda çok fazla uzmanlığı açılmış sarı komutanların uzmanlığı açıksa çok sayıda komutanın ve burada açtığınız zaman uzmanlığı açık bir komutana kafa düşürürseniz size puan olarak geliyor. O puanlarla gidip bu marketi kullanabiliyorsunuz. Efsanevi komutan heykeli dahi alabiliyorsunuz. Böyle bir strateji kendi kafanızda belirleyebilirsiniz. Ondan da emin değilim ama eğer öyle bir hesabınız varsa o stratejiyi kullanıyorsanız da yorumlarda vesaire belirtirseniz, benim tecrübeli olmadığım bir kısım. Belki de eski çok sayıda komutanı maxlamış bir hesapta efsanevi sandıkları açarak bu etkinliği oynamak, hükümdar anahtarları harcamak çok daha mantıklıdır. Ben kendi perspektifimde benim gibi bir hesaba sahip olan bir hesaba benim önerim kesinlikle bu etkinliği bekleyip oynamanız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir like, abonelik atarsanız da Beni ileriki videolar için teşvik etmiş olursunuz. Kendinize çok çok cici bakın. Görüşmek üzere.